Nail olalım. Kayıp kız Narin yeni gelişme. Amcanın arabasındaki DNA Narin'le uyuştu. Soruşturmanın seyrini değiştirecek gelişme. Amcanın aracındaki delil, Narin'le eşleşti. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde 11 gün önce kaybolan Narin Güran'ın muhtar olan amcası S. G. De gözaltına alınırken, dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Amcaya ait aracın koltuğunda bulunan DNA ile Narin Güran'ın kıyafetleri ve battaniyesinden alınan DNA örneğinin aynı çıktığı belirlendi. Diyarbakır'da günlerdir aranan Narin Güran'ın amcası S. G. De gözaltına alındı. Amcaya ait aracın koltuğunda bulunan DNA ile Narin Güran'ın kıyafetleri ve battaniyesinden alınan DNA örneğinin aynı çıktığı öğrenildi. Narin'in amcası gözaltında. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe mahallesinde 21 Ağustos'ta kaybolan Narin Güran'ı arama çalışmaları devam ediyor. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma devam ederken peş peşe gözaltılar yaşandı. Narin'e yönelik bir ipucuna ulaşmaya çalışan ekipler, Narin'in amcası olan Tavşantepe Mahallesi muhtarı S. G. Y'yi gözaltına aldı. Amcanın sorgusu sürerken, anne Yüksel Güran da gözaltına alınarak ifade verdikten sonra serbest bırakıldı. Amca S. G. Nin, Narin'in kaybolmasının ardından telefonun bir saat boyunca kapalı olduğu ve bu nedenle gözaltına alındığı öğrenildi.